Şimdi biz Erdoğan'ı böyle konuşuyoruz ama MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de ilginç bir dil sürçmesiyle gündeme geldi. Biz dil sürçmesi diyoruz ama size soracağım esas nedenini partisi tarafından yine Niğde'de düzenlenen 14 Mayıs'ta Aziz Millet'in Sıra Sende temalı bir toplantıya katıldı. Bahçeli de yoğun bir şekilde milletle buluşmayı sürdürüyor. Aslında burada şunu gördük, alışılmış üzere Bahçeli muhalefeti yine gündemine taşıdı, eleştirdi. Fakat HDP'nin yedek lastiği Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu ile aynı çizgidedir yerine apayrı bir şey söyledi. Dedi ki MHP'nin yedek lastiği Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu ile aynı çizgidedir ifadelerini kullandı. Yani baktığımızda doğru olmasına herhalde imkan yok.
<laughs> Yok.
Bir hata yaptığı da ortada.
Evet.
Yani hani dedik ya Erdoğan'ın geçmiş olsun sağlığı maalesef ki şu anda yani iyileşiyor ama kötüydü. Yayında da gördük. Bahçeli'de de herhalde bir yorgunluk var ki böyle hiç yapmayacağı bir hatayı yaptı.
Evet.
Sanki hatlar karışmış gibi.
İşte biraz önce söyledim ya, Türk siyasetinin sorunu bu diye.
Evet, evet.
Meseleyi doğru teşhis edemezseniz doğru çareler de üretemezsiniz. Ben Sayın Bahçeli'yi de yakından tanıyorum. Yorgun olmaması mümkün değil. Yani sayısız ameliyat geçirdi. Büyük ameliyatlar geçirdi.
Evet, çok geçmiş olsun.
Yaş ilerliyor. Zaten Sayın Bahçeli böyle gördüğünüz programlara, bu kadar performansa alıştığımız bir lider değildi.
Değil, değil mi? Daha çok grup toplantılarında bir tek görüyoruz.
Daha çok grup toplantılarına toplanırdı ve böyle çok şeydi. Yani onlar hep ayarlanırdı. Onu yormayacak şekilde yapılırdı. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın, yani Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın performansına ayak uydurayım diye dikkat ederseniz deprem bölgeleri, şunlar bunlar her şeye Devlet Bahçeli refakat ediyor.
Evet.
Onu da yoruyor bu.
Doğru.
Yani hem fiziksel yoruyor hem ruhen yoruyor. Dolayısıyla böyle bir takım sürçülisanlar, gaflar, dikkat dağınıklığı gibi birçok şeyi, sorunu gündeme getiriyor. O da bir hastalık, ona da geçmiş olsun diyelim.
Ona da geçmiş olsun diyelim. Herhalde biraz dinlenmelerini tavsiye ediyorsunuz siz de.
Valla ben onlara, yani ben kendime de dahil, yani biz hiç gençlik yıllarımızdan beri idealistçe mücadeleye vermişiz kendimizi. Kendimizi unutmuş insanlarız biz. Hep ülke, memleket, millet, işte insanlık aleminle ilgili meseleleri kendimize dert etmiş bir jenerasyonuz hepimiz. Onlar da biz de. Bu bizi çok yormuş. Kendimizi çok ihmal etmişiz. Bu bizim ruh dünyamıza, psikolojik sorunlarımıza, birçok şeyimize etki etmiş. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Artık dinlenme zamanı. Yani ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın da, Sayın Devlet Bey'in de, kendimin de dinlenme zamanı. Çünkü bakıyorum yani 30 yaşında, 40 yaşında, 35 yaşında zıpkın gibi yetiştirdiğimiz evlatlarımız var. Değerli siyasi figürlerimiz var. Yani aynı görüşteysek, aynı ideale yürüyorsak nöbeti yavaş yavaş onlara devretmek gerekir diye düşünüyorum.
Devredebilirler, değil mi? Hep herhalde tek kişide o sorumlulukların yüklü olması çok zor.
Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Onlar çok değerli birikim sahibi insanlar.
Tabii.
Ombudsman şeklinde yine devlete, millete hizmet etmeye devam edebilirler diye düşünüyorum.
Evet.